Celal Şengör gelecek, İlber Ortaylı falan. Bize bir program yapın diyorlar. üç saatlik olacak program. Sorular hazırlayın. <laughs> Biz de sorular hazırlıyoruz mesela. Söylüyoruz, hemen cevap veriyor, devam ediyoruz falan. <laughs> Bitiyor sorular. Yani programın yarım saatinde bitiyor yani.
Ya kırk beş dakikada aynen.
Ne yapacağız ki?
<laughs>
<laughs> Şey deriz. Hocam konuşalım ya.
Şey, düşünsene. Sahneye çıkıp zıplaya zıplaya <laughs> oynuyoruz yani. Celal Hoca falan da kalkıyor öyle haydi.
<laughs> Şey diyoruz bak. Sorular bitti, seninle bakışıyoruz şöyle. Hocam, hocam programın bu bölümünde verin çocuklar şarkıyı. <laughs> Bak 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 bak. Şöyle kaldır. <laughs> Şöyle kaldırıyor şöyle. Haydi. Oynamaya. Oğlum ne şaşırır ya. Ama <laughs> şaşırır ya.
Ama şey diye gireceksin ona. Hocam sürpriz bir sekansımız var. <laughs> Yani
Fatih Altaylı çok güler ama ya. Öyle bir program olsa işte İl, İl, İlber Hoca da kalkıyor falan. Oh. Herkes oynuyor yani. Ne güzel program olur ama.
çok çok izlenir. Çok izlenir.
Gerçekten. Ama Celal hala anlatır ya. Bu ne ya? Efendim bu Moskovalılardan falan diye böyle anlatıyor. Öyle yani.
Ne güldüm ya.
Ulan yine programın yarısı gülmeyle geçti ya. Ulan var ya.
Öyle yapacak bir şey yok. Biz kendimizi eğlenmek için çekiyoruz abi. Yani.
Yalan deme ya. <laughs> Yalan deme. Deli gibi paramı <laughs> para kazanmak istiyorsun ya.
Kolay yoldan çok fazla para kazanmak istiyoruz evet ama.
Hatta yani senin amacın aslında para kazanmak değil. Yani her gün farklı kadınla birlikte olmak. <laughs> Yani aslında.
Ya iyi artık.
Yok yok amacın o da yani neyse. Neyse oraları konuşmayalım.
Bak bizden geçti artık.
Amacı ama, <laughs> amacının bu olduğunu biliyorum.
Mazursun.
Ee, <clears throat> ne diyorduk? Şey diyorduk ya. E, bir tane bir şiir vardı ya. Belli ki Haluk Bilginer taklidi geliyor yani.
<laughs> Yap hazırlığını hadi.
Yani neydi o?
Yap. Aman kendini asmış yüz kiloluk bir zenci.
Yok ya, yemek yerken, yemek yedirirken diyor ya. Bir tane kötü bir dizide.
Ne diyor lan?
Hayaliniz var mı? İyi bir insan olmak mı? O ya, o ya. Bu arada çok güzel bir dizi ya.
yüz seksen dakika. Dizi mi olur ya?
Bir kere öyle ses tonu olsa o adamın buralara gelemez.
Bu kimin, bu kimin taklidi ya?
Gerçekten gelemez.
Öyle değil mi çocuklar? Bu Okan mesela. Okan biraz daha.
Okan mı? Okan... Ya Okan'ın ben aslında taklidini yapmıştım yani. O artık o artık şey konuşuyor yani.
Bir daha yapsana.
Ne zaman geliyorsun? Ha, kaç ya? Ha, ha, öyle mi? Öyle mi? Falan falan değil yani. Dokuz buçukta çıkıyor.
Abi bok gibi taklit he. <laughs>
Yok öyle yapıyor. Tamamen şeyden ya böyle yani şöyle konuşuyor. Ya ne yapıyorsunuz artık falan.
Ya artık o diyaframını yormak istemiyor öyle bir adam.
Bilmem ne, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz falan. Böyle yani hani.
Evet evet. Yani gırtlaktan konuşup sadece.
Tabii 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 şey yok yani. Hani herhangi bir şeyi kullanmak istemiyor.
Diyaframı yormak istemiyor. Enteresan. Ne?
Ee, ses organlarından herhangi birini organlarından herhangi birini kullanmak istemiyor.
Organ?
Emre Yücelen bağlansa ya keşke öyle bir imkanımız olsa.
Ya ben şeyden çok hoşnutsuzum.
Ne oldu?
Şimdi başka bir konuya geçelim.
Hı.
Emre Yücel'in moderatörlerinden çok rahatsızım ya.
Ne yapıyor moderatörleri ben bilmiyorum.
Sesleri çok fazla açık. Ee, mikrofon sesleri.
Hı.
Bir de çok fazla müdahil olmasını olmasını istiyor Emre Yücelen. Baktın mı? Ee, kaç yılında bu şarkı? Kaç yılında çıkmış? E, hocam. E, <laughs>
Ya.
şimdi ilk albümde yokmuş bu şarkı ama e, canlı konserden albüm kaydına e, bir şey yapmış. Tamam. Aa, tamam ben çıktım hocam. Ben çıktım. E, teşekkür ederim Murat. Teşekkür ederim.
Abi onun en kötü olayı şey oluyor. Ee, çok gereksiz hani. O şimdi hani gereksiz değil diye söyleyecek ama gereksiz. Şarkı dinlerken çok yüksek reaksiyon verip ve e, olmayan şeyleri aslında oluyor gibi göstermek. Örneğin İbrahim Tatlıses bir şarkı söyledi İbrahim Tatlıses. <laughs> Bir anda elektro gitarı aldı yani.
Hayır, elektro gitar almadı o ara.
Neydi?
Klasik gitar aldı, üstten çaldı.
Kla- kla- klasik gitarı üst, üst- üstten mi çalmıştı?
Klasikti. Aynen.
Şöyle falan yapmıştı yani.
Klasik gitar aldı. Evet evet. <laughs>
Hatta şey söylüyordu o ya. Şeyin şarkısı ya. Adnan Şenses'in hatta bir, şar- bir şarkısı. Yoksa yok onun şarkısı ama çok şeylere çıkıyor.
Abi bir tek dileğim var, mutlu ol yeter işte.
Ha ha aynen bir tek dileğim var mutlu ol yeter falan.
Aha.
Adam bunu söylüyor.
Gitarla ritim atıyor ya.
Sen böyle yapıyorsun.
<laughs> Bu bildiğin rock şarkısı olmuş ya. Bakın dinleyin şöyle. Ya oğlum ben onu gördüm yayından. Abi olmadı yazan vardı ya. Vallahi bak.
Yazan var.
Ben onu canlı yayında izliyordum.
Ben şey yorumunu gördüm. Orada çok kalbim kırıldı. Abi sen şarkı söyleme.
<laughs>
İnceleme yap. Yani bak bu çok kalp kırıcı.
Evet evet.
Şimdi
Yani cidden evet. Biraz kötü söylüyor.
ya bize de şimdi şey gelir ama ya. Abi siz sohbet etmeyin falan diye. Biliyorsun Emre Yücel'in fanı geldi.
Evet evet. Kendi yazsa ya.
Ne güzel olur ya.
Evet. evet. Ma e, onun tiki bir de beyaz tik var ya onda.
Aynen çok güzel olur.
YouTube'da kenarda. Güzel gözükür yani.
Bize <laughs> bir şey yazmış ya. Te- Şey yapıyoruz bir de. Hoş geldin abi falan. <laughs> Hiç bunlar konuşulmamış.
Abi desteğin için çok teşekkür ederiz.
Abi eyvallah ya.
Ee,
Lan camianın yarısı böyle be.
öyle öyle.
Vallahi böyle.
Abi herkeste bir kaypaklık var evet bu camiada.
Var var. Vallahi. E, ne yapacaksın işte?
Ekmek parası diyerek de özetleyelim.
Hayır. Ekmek parası.
<laughs> Bu nasıl ekmek ya?
Ekmek parası demez, demem ona ben. Ekmek parası öyle bir şey değil.
Bu nasıl ekmek?
Ekmek parası dediğin <laughs> duygusal normlara vuracak belli yani.
Evet evet. Yani kaşlar çatallıysa.
Sen bana gurur dersen.
Ben sana Viyana kuşatması derim.
Yok, Viyana'ya kuşatması derim.
De Viyana'ya doğru.
Viyana'ya.
Ee? Neyse ya. <laughs>
Neyse neyse.
Abi yani. Şu an, şu an çok güzel karakterler yaratıyordu. Ee, Dikkat şu an çıkabilirdi.
Çok güzeldi be. Ben çok seviyordum.
Çok farklı e, enteresan nüanslarla da çok güzel mizah yapıyordu ama e, Recep İvedik karakteri çok tutunca e, normal olarak ağırlık verdi yani. Programın son, bu programın sonlarına doğru daha fazla şey veriyordu ona, yer veriyordu o karaktere.
Ağırlık verdi. Ya o çok fazla tuttu. Dedi ki bari bundan yürüyelim.
Ben de onu dedim zaten, aynısını dedim.
Haksız da sayılmaz.
A- aynı cümleyi kurdum ben de.
Evet evet. Evet evet. Yok.
Ee,
Ben ama niye tekrarlama gereği duydum? Çünkü sen hep şöyle kurdun cümleyi. E, Recep İvedik'ten evet, devam etmeye çalış falan. Böyle konuştun. Bak çok aşağılık bir adamsın. <laughs> Bak gerçekten bak böyle konuştun.
abi artık yani belki konuşmamı beğenmiyorsa ben gideyim.
Yok yok.
Ben giderim abi.
Yok yok abi, böyle konuştun. E, çok kastın.
Artık seninle duramam yani.
Yok yok çok kastın. O yüzden tekrarlama gereği duydum.
Oğlum benim e, boğazım tıkalı şu an.
Ha, söyle yalanı. Ha, boğazın tabii.
Konuşamıyorum yani. Kendine e- sürahide döküyorsun Didi. Bak ben bana burada yani.
Dur. Getir getir. Getir. Reklam gelir mi acaba? Neyse ya.
Yok ya.
Gelmez.
Şimdi söyleme, ışıktan telif yedik, bundan da telif yemeyelim ya.
Aynen biz, biz ışıktan telif yedik ya.
Biz ışık, ışık karanlık diye telif yedik.
Ya YouTube yani
Üf, YouTube be.
ışık karanlık diye de bizi şey muamelesi yapamazsın. Bak yine söylemedim telif yerim diye.
Ya
YouTube'un kendisi telif atıyor bize ya.
ben cüm- cümlede anlam e, konusunda sıkıntılarım var ama neyse.
Işıktan. Öyle öyle. Öyle.
Işık karanlık falan yani enteresan bir cümleydi.
Öyle. Öyle. Işık karanlıktır. Aslında en aydınlık ışık belki de yani.
Ee,
En büyük karanlığa sahiptir. İzleyenler anlar ya. İzleyenler çok zeki.
izle, izle.
İz- Sen değilsin.
Ya şöyle oğlum, belki bizi şöyle geçiyorlar artık.
İzleyenler çok zeki.
Ya diyelim telefondan. Bakıyor böyle. Sarıyor otuz beşinci dakikaya falan. Ne diyor bu? <laughs> Diye yani kapatıyor. Yani.
Ya bak. En büyük önyargıyı sana söyleyeyim.
Tamam.
Düştük sayfaya. Tıkladı. İki genç. Loş ortamda sohbet ediyor. Bir, ya alkollüler.
Evet.
İki, ya kendilerini çok zeki zannediyorlar. Üç, ben bunları hiç sevmedim.
Dört. Ya çok marjinal olmaya çalışıyorlar.
Çok marjinal olmaya çalışıyorlar. Beş, artık gitmem gerekiyor diyorlar.
Gelmeden.
Gelmeden. Gelmeden. Ve gidiyorlar.
Ya bazen gelmeden gitmen gerekiyor. Ee, işin çıktığı zaman vesaire.
Gelmeden gitmek gerekiyor. Bazen ee, gelmemeyi
Ee,
görmek.
sen ama çok gördün bunu. <laughs>
<laughs> O sesi nereye aldım be?
Abi beni biliyorsun, her yere alırım ben sesimi. Yani.
Ee, sen sesi alamazsın yani. Başka şeyler alamazsın.
Kanka biz bu eğitim beraber aldık dört sene. Boşuna almadık biz bu eğitimleri.
Nerede aldık ya?
Sonra <laughs> ya bunu yedirseydik iyi olurdu ya.
Nerede aldık?
Bunu yedirseydik iyi olurdu.
He, yok yok ya, yedirmeyelim. Ya ben başka şeyler yedirmek isterdim aslında.
Tabii ki de bunlar hep yalan.
Saçma sapan edebiyatçılar. <laughs> Sapık edebiyatçılar. <laughs> Düşünsene ya. Ben edebiyatçı olur mu? seksen tane kitap yazmış falan gelmiş böyle. Yedirmek isterdim.
<laughs> Üniversite profesör falan olmuş yani, gelmiş şöyle. Şöyle oturuyor ya.
Kitap okumak isteyen var mı?
<laughs>
Sapık bir adam ya. İletişim fakültesine gelmiş.
Kır saçlı, jöleli bir adam ya.
Oğlum. Ya nasıl desem ya? Şimdi bak biz seninle diyelim profesörüz, tamam mı?
Hı hı.
Doğal olarak yaşlıyız.
İmkansız.
Ya, yaşlıyız. Bana hiç oradan şey yapma. Haluk Bilginer'i söyleme de. <laughs> Bak şimdi. Yaşlandık. İşte bizi çağırıyorlar. Diyorlar ki işte ya Akdeniz'e gelin, işte Kocaeli'ye gelin, Marmara'ya gelin falan filan. Çağırıyorlar bizi. Biz de seninle işte yaşlıyız. ellilerimiz, altmışlarımızda falanız yani. Heyecanlıyız ama. Yani bizi sonuçta çağırıyorlar falan. Biz şimdi gidiyoruz. Yani çok önemli bir şey anlatacağız falan.
Yazılmış kitaplar var.
Tabii bir, bir sürü kitaplar, yayınlanmış makaleler falanlar filanlar, ödüller.
Evet.
Neyse gitmişiz. Anlatıyoruz falan. Bütün gençler şey muamelesi yapıyor bize. Ya sikeceğim amına koyayım ya.
Kişi başı on beş lira verdik ya falan.
Bitti mi bu ya falan diye yani.
Ama ama biz ellilerde çok sıkarız ama insanlara.
Candy Crush oynayan var. ellilerde değil mi?
Evet evet.
Çok bence şu an bile.
Şu an bile evet.
Şu an bile boğuyoruz.
Ee,
Ya bazen boğulmak gerekiyor aslında.
ama boğarak öldürmemek e, gerekiyor.
Belki de.
Şu mimiklerini bir görsen ya. Allah.
Aa, ya, neyse. Ya ya da şey düşün yani mesela mesela profesör olsak şöyle de zevkli olurdu ha. Ya bir sürü hani araştırma e, yapmışız. Çağırıyorlar bizi. Şarkı söylüyoruz. Ve o da enteresan oldu değil mi?
Aa, güzel, o güzel olurdu.
Hiç böyle beklemiyorlar falan.
O güzel olurdu.
Biz gitarları almışız böyle. Ama hala Akdeniz akşamları yani.
Evet ya da,
Ya da çemberimde gül Gülmedim.
ya da tam ortasındayım yağmurun.
Yağmurun, karın, soğuğun. Taklitlerim nasıl ama çok iyi değil mi? Var var. Şey, Cem Adrian versiyon. Tam ortasındayım acaba.
Hadi ya. Ya Cem Adrian'ın şöyle bir huyu var. Ee, En tiz sese sahip olmak gibi bir e, gayesi.
Kim? Enti sese sahip değil o ya.
Değil zaten öyle bir.
Yok. Ses aralığı geniş sadece. Ben seni bilgilendireyim bu konuda. Biliyorsun. Yani. Olaylara hakim değilsin ama tabii konuş.
Ben ben şu an sana çok sinirlendim.
Konuş.
Ben sigara, ben sigara içmeye gidiyorum.
<laughs> Çünkü birer birer kaybediyorsun o kızları şu an. Birer birer, evet anlat.
Ya yok abi ya biz, biz zaten kaybetmek için doğmadık mı zaten?
Erkekler hazır mıyız yani?
<laughs> Kızları isteyen kim ya falan diye saçma sapan.
Yok yok. Şey, abi hep böyle kalın ya. Vallahi kimse asla evlenmeyin abi. Böyle kalın.
Bir şey diyeyim mi? Hiç böyle kalmayacağız ha.
Yok lan. Kanka şöyle zaten ya.
Hiç kalmayacağız.
Hafif ünlendiğimiz an ben seninle yolları ayırırım.
Ben, ben de muhtemelen.
Ee, sen zaten yani kolluyorsun yani bekliyorsun şu an ayrılmayı zaten.
Evet evet ben. Ben eve gitme saatini.
Ha, şu an bile eve gitme saatini bekliyorsun.
E,
O yüzden direkt ayrılırsın.
yo ben direkt zaten evet ya muhtemelen. E, bir daha evinde.
Ya çünkü sen yok daha iyi değil. <laughs> Bak işte bak çok ağır oynuyor. Daha iyi değil. İstanbul'un en kalabalık bak en kalabalık ilçesine gideceksin. Orada bütün klaplarda bar
Abi benim club düşmez beni biliyorsun.
neyin olmaz?
Club değil bar. Ben daha çok bar kültürüne e, daha çok.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sen klaba da gidersin, bara da gidersin. Oğlum bak kadının olduğu her yere gidersin sen bak.
Yani.
Burada bütün kirli, kirli çamaşırlarını dökerim bak ha. Terbiyesiz herif. Sanki tanımıyoruz. Ben sana gel camiye gidelim dediğim zaman <laughs> bana hadi lan dedin. Unutmadık onları yani.
Ama az önce ezan okunurken pencereyi kapattın yani.
İftira atıyorsun.
Kapattı.
E sen şöyle dedin. Yine mi aynı şarkı?
<laughs> Yo.
Bak dedin onu. <laughs> Bak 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 böyle ahlaksız bir şaka yaptın.
Yo abi. Abi ileride, ileride arşivlerde bizimkiler izleyecek bunları, yapma ya.
Vallahi vallahi taşlarlar bak.
Direkt evden kovuluruz.
Oğlum evden kovulmayı bırak.
Ya muhtemelen ileride şu an Twitter'a düşer hemen bu ya.
Ne diyeceğiz o zaman? Bir basın açıklaması yaparız ya. Ama şey yapacağız.
Basın açıklaması yaparız.
iPhone not defterine yazacağız. S S alacağız.
<laughs> Ya da bas, basın açıklaması ama haçla falan yani. <laughs>
<laughs> Yok işte altına haç emojisi falan ya. Göz kırpıyor falan. Ama basın açıklamamız bu yani. Ya da şey ya Ensar. Mesela not defteri basın açıklaması yazıyor. Sadece haç işareti var. Değil mi yani? Yok.
Benim açıklamam bu.
Öyle ya işte. Nasıl döverler var ya.
Çok döverler bizi.
Çok döverler.
Sizlere çok dayak yiyeceğiz zaten de.
Ondan sonra sürekli online'dan sipariş ver. Niye sokağa çıkamıyorsun ki? <laughs> Çıkamazsın.
Kardeşim sigara da al gelirken ya.
Aynen. Yapacak bir şey yok.